Bir çeşmeye götürdüm bunları. 3 tane burması var çeşmenin muslukları. Burma yok. Şaldır şaldır akarsular bizim zamanımızda. Gittim Rumlar etrafında. 2 tanesini iptal etmişler. Biri akıyor. O da musluklar. Dedim bizim zamanımızda bu 3 tane çeşme şaldır şaldır akıyordu dedim. O kadar suyu bol bir köyün. Siz dedim bak ikisini iptal ettiniz, bir tanesine burma taktınız. E diyor su yok. Yok tabii diyorum. Tembel insanlarsınız. Çalışmıyorsunuz dedim, su yollarını açasınız, tıkandı dedim, sular dağılıyor sağa sola.
Gittik Kütahya'ya. Ben Kütahya'da hasta oldum. Gördüm bir eklesiya. Eklesiya adı nasıl? Eklesiya. Ağladım çok, çok ağladım. Ah neden olsunlar bunlar böyle? Böyle kimilyo gibi bıraklardı. Γιατί να γίνει ρήπιο? Αυτό σαν αντίκα. Antika gibi bıraklardı. Neden gördüm böyle benim hasta oldum.
Yıllar sonra Ayvalık'tan Midilli'ye dönen, 10 yaşında bıraktığı köyünü, evini, sokakları arayıp bulan Midillili mübadil Ferhat Eriş ve Isparta kökenli ikinci kuşak mübadil Agapi Tumboglu'nun çok uzun yıllar sonra karşılaştıkları değişim ve gerçeklerle yaşadıkları düş kırıklığı, acı ve büyük olasılıkla da öfke. İki kere yabancılaştırılan insanların kaçınılmaz, karşı konulmaz dönme, yeniden evini görebilme istekleri peşi sıra bu tanıklıklara benzer tepkiler de yaratıyor. Zorunlu olarak doğdukları, büyüdükleri, kimliklerini belirlemiş olan topraklardan uzaklaştırılan Ege ve Anadolu insanlarının kısa erimli öfkeler ve kin duygularıyla ötekinin mirasını kimi kez yerle bir ettiğini, çoğu kez tahrip ettiğini ya da aşağılayıcı işlevlerde kullandığını biliyoruz. Buna camiler ve kiliseler gibi evler, çeşmeler, hatta tümüyle köylerin bile dahil olduğunu gördük geçen 80 küsur yıl içinde. Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Filiz Çalışlar Yenişehirlioğlu'yla iki tarafın mimari miraslarına karşı nasıl bir tutum izlediklerini ve verilen kayıplar, yitirilen yüzlerce yıllık değerler ardından bugünkü tabloyu az sonra birlikte irdeleyeceğiz ama önce gelin öteki tarafa yerleşmek zorunda bırakılan Midillili Ferhat Eriş'in ve Ispartalı Agapi Tumboglu'nun yıllar sonraki dönüşlerinde yaşadıklarını dinleyelim.
Ben arabadan indiğim zaman Rum çarşısında bana Rumlar tabii Rumca bana hoş geldin dediler. Hoş bulduk. Ve çarşının içerisinden doğuya bakan sokağın içerisinde evimizin kapısı görünüyor. Bana Rum'un biri sordu Rumca. Sen dedi nerelisin? Ben de buralıyım dedim. Ve Rumca dedim ki bak karşıda dedi, evimizin kapısı görünüyor. Gösterdim evin kapısını. Ve fazla durmadım. Ev hasreti diye yürüdüm eve. Eve yürüdüm, arkamdan birkaç tane Rum delikanlısı. Fakat evin sahibi, Rum sahibi evinde yoktu. Gezmeye gitmiş, kapılar kapalı, giremedik. O arada yüksek evdeki hanım bana Türkçe hoş geldin dedi. Şaşırdım. Bir Rum kadını bana Türkçe hoş geldin desin. Hayretler içine kaldım. Sen dedi Hüsniye Hanım'ın oğlu musun? Hayır dedim. Hüsniye Hanım'ın oğlu değilim, Şükriye Hanım'ın oğluyum dedim. Aa, affedersin dedi, ben unuttum dedi. Tamam Şükriye Hanım'ın oğlusun. Annen dedim sizlere ömür dedim. Kimse kalmadı. Onlara döndü Rumca söylüyor. Diyor ki bunlar varlıklı bir aileydi. Bunun annesi konu komşuya çok yardımda bulundu. İyi bir kadındı dedi bunun annesi. Sonra Rum'un biri hadi gidelim dedi Rumca. Nayirdim to Agaçeşme. O zaman kadın müdahale etti Rumca. Onlara dedi ki niye dedi yalan konuşuyorsun dedi. O çeşmenin adı dedi Agaçeşme değil. O çeşmenin dedi adı Şükriye Hanım Çeşmesi. Bunun dedi annesi yaptırdığı çeşmeyi. E niye dedi o zaman söylemediniz, sakladınız? Kocasından dedi gizli yaptırdı. Onun için dedi söylenmedim, öyle dedi gidiyor.
Biz gittik Uşak'a, gördük kaynamın evini. Çok sevindim. Çeşme vardı, bir ağaç vardı. Hepsini bunları gördü, anladı kardeşi. Daha büyük.
Benden daha büyük kardeşim var.
İhe pay πιο μπροστά.
O da geldi mi? O da geldi beraber, o biliyordu evi. Tanıdı evi. Gittik ama bir şey görmedik. Ev yoktu. Ev apartman oldu.
Gittik bir eve, oturuyorlardı bir patriotis.
Komşu, komşu.
Dedik, papu, papu πώς να το πω?
Dede.
Nede, biz girelim azıcık içeri. Gelin, gelin, gelin. Çok sevindi. Bize keras yaptı, karamelis, lokum, karı koca ihtiyar. Dedik bu ev oturuyordu bir rakıcı Sava.
Ha, rakıcı Sava evi bu.
Rakı yapıyorlardı orada.
Gösterdi bize, bu kapı vardı burada. Gördük hani yapıyorlardı rakı makinesini, hepsi duruyorlardı. Şimdiye kadar. Dedik neden bir şey yapmadınız? Biz çocuklarımız büyüdü, kaçtılar, gittiler, başka yere oturuyorlar. Biz ihtiyar oturuyoruz burada. Vardı bir kunya. Kunya πώς να το πω τώρα? Salıncak vardı. Dedik ver bunu bize. Buna uyudular, iki çocuklar vardı bu rakıcı Sava. Diyor, nasıl vereyim şimdi dedi ihtiyar karı. Bizim çocuklarımız yok burada şimdi. Ama gelecekler şimdi arayacaklar bu kunyayı. Hadi zarar yok dedik. Ama o kunyayı öptük. Öptük o kunyayı geldik. Sandık bir şey gördük. Babası uyudu o kunyada.
Ve kültürel miras. Acımasızca yok edilmiş, horlanmış nice yapılar, sanat yapıtları. Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Filiz Çalışlar Yenişehirlioğlu iki tarafın tablosunu çiziyor.
Kültürel mirası yok edilmesi çok değişik aşamalarda olmuş. Hepsi böyle birdenbire olmamış. Bunun çağdaş uygulamalarını Bosna Savaşı sırasında gördük. Orada kesin bir programlama içerisinde yapıldı. Tabii Yunanistan'daki Osmanlı yapıların yıkılması aşama aşama olmuş. Bunda hem savaşların rolü olmuş, hem İkinci Dünya Savaşı'nın rolü olmuş, hem kendi içerisinde yapıların yok olmaları neden olmuş, hem de bir sürü başka ekonomik, sosyal problemlerde rol oynamış ama özellikle yapılarda yıkılmış. Aynı şekilde Türkiye'de de bu durum söz konusu. Bazı yapılar Osmanlı döneminden kalma kiliseler veyahut evler daha kolaylıkla bu ekonomik sıkıntılar olsa da ön plana alınmayan örnekler arasında kalmış ve kendi haline bırakılarak bir şekilde yok olması, tahrip olmasına neden olunmuş. Veyahut işte hazine avcıları özellikle altın aramak için orayı burayı deşmişler. Bu şekilde tahribat iki taraftan da olmuş. Şimdi tabii olan olmuş, <laughs> yapabileceğimiz bir şey yok.
Bugünkü görüntü nedir?
Bugünkü görüntü Yunanistan'daki Osmanlı dönemi yapıları, oradaki eforilerin denetimi altında, kontrolü altında. Sadece Trakya'daki Müslüman azınlığın, Türk Müslüman azınlığın yaşadığı yerlerde camiler açık ve orada camiler Müslüman Türk azınlığının kontrolünde, tekkeler ve camiler, türbeler.
Oraya Yunanistanlı korumacılar, mimarlar pek karışamıyor tür yapılara ama onun dışında kalan yapıları bir takım kendi bilimsel kurallara göre onarmaya çalışıyorlar. Halen daha tabii yer yer bazı direnmeler, bazı şeyler Yunanistan'ın değişik bölgelerinde var ama bunlar zaman içerisinde aşılacaklar. Türkiye'de de Kültür Bakanlığı'na bağlı koruma kurulları var ve bu koruma kurulları bütün diğer kültürel miras gibi Osmanlı dönemindeki işte kiliselere ve diğer yapıları da koruma altında tutmakla sorumlu kurumlar bunlar. Şimdi bundan şu çıkıyor tabii, mübadeleyle beraber insanların kendi bıraktıkları, ailelerinin bıraktıkları bir kültür mirası var ama o kültür mirası artık başka bir ülkenin hukuksal sorumluluğu altında. Dolayısıyla o hukuksal sorumluluğu o ülkeler üstlenmek zorunda. Ve daha çok teknik işbirliğiyle, belge alışverişiyle, tarihsel bilgiler, sözlü tarih çalışmalarıyla da iki taraftaki toplulukların birbirine yardım etmesi gerekiyor ki kültür mirasının korunması sağlıklı ve geleceğe yönelik bir atılım yapabilsin.
Bu sadece birkaç gönüllü, işte hevesli ya da kararlı grubun elinde olmasa gerek, önemli olan halkın da eğitilmesi. Örneğin konutlar korunabildi mi?
Şimdi tabii konutlar ilginç bir soru. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nda konutlar işte Rum evi, Ermeni evi, Türk evi falan gibi ayrılmıyor. Belirli bölgelerde geliştirilmiş plan tipleri var. Bu plan tipleri yerel olarak inşa edilmeye devam ediyor. Dolayısıyla orada yaşayan nüfus ne kadar çeşitliyse o evleri kullanan insanlar da o kadar çeşitli. Bir Rum evi dediğimiz yer bir Müslümanın evi de olabiliyor. Oradan onu satın alıyor, devrediyor, kiralıyor. Örneğin benim anneannemler mübadeleyle gelmişler. Arnavutköy'de bir yalı verilmiş kendilerine. İçinden çıkanlar mübadeleyle Yunanistan'a gitmişlerdi. Ama ondan sonra yalı satılacağı zaman belgelere bir inildi. Mehmet Efendi diye birinin vakfına ait oldu, ortaya çıktı falan böyle. Çok değişik karışık durumlar var. Normal olarak bir fiziki dokunun içerisinde herkes yaşıyor. Ve bu evlerin planlarında ve kullanımlarında da bazı bölgesel değişiklikler, farklılıkların yanı sıra bir farklılık yok. Nedir bu farklılıklar? Örneğin Kayseri veya Tekirdağ gibi bölgelerde yaşayan Hristiyanlar şarap üretimiyle ilgilendikleri için onların şarap depoları, mahzenleri var o iş için kullandıkları. Veyahut işte kimi evlerde bir küçük niş var, bir ikonanın, bir işte mumun yakılabilmesi için bu tür farklılıklar ortaya çıkıyor. Bir takım semboller süslemelerde, bezemelerin arasında ortaya çıkabiliyor ama Plansal kullanım, mekansal kullanım fark etmiyor. Dolayısıyla belirli bölgede geliştirilmiş teknikler orada yerel olarak kullanılmaya devam ediyor. Yeni teknikler de buna geliyor ama evleri kesin bir biçimde böyle Rum evi, Ermeni gibi ayırmak mümkün olmuyor. Bir Müslümana aittir. Satar, Ermeni alır. Ona göre bir duvar süslemesi yapar. Ondan sonra onu bir Rum satın alır. O başka bir şey yapar.
Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Filiz Çalışlar Yenişehirlioğlu, Ege Denizi'nin iki yakasındaki iki köklü ve ortak kültürel mirası irdeliyordu.
Βρε εγώ είμαι η μόρτισσα εκεί που ήμουν 2 μήνες φυλακή. Εγώ είμαι η μόρτισσα εκεί που ήμουν 2 μήνες φυλακή. Για την τα γούστα μου τρελά και δε φοβούμαι κοπέλα. Ξέρω και ρίχνω πιστολιές σ' όποιον μου κάνει μπαμπεσιές.
Kültürel mirasa karşı tutumumuzu belirleyen, kuşkusuz birbirimize nasıl baktığımız, birbirimize tepkilerimiz. Ege'nin iki yakasında hala süregiden ön yargılara bir örnek. Giritli Doktor Abidin Bayraktaroğlu'nu dinliyoruz.
Pire'de bir mağazaya gidelim, bir hediye alalım dedik. Girdik, Rumca konuşuyor. Oturduk, konuştuk. Alacağımızı kararlaştırdık. Çok tatlı bir sohbet oldu. Nerelisiniz dediler. İzmir'den geldik. Ha, sizi nasıl karşılıyorlar orada dedi. Ben anladım. Çok iyi karşılıyorlar dedim. Hiçbir şey söylemedim. Çok iyi muamele ediyorlar dedim. Çok iyi geçiniyoruz dedim. Sonra dur bakayım söyleyeyim dedim. Beyler, ben Türk'üm dedim. Ego ime Turkos. Ohi kale dedi. Δεν το πιστεύω.
Yani?
İnanmıyorum yani. İnanmıyorum. Niye dedim? Ψέματα λες dedim. Yalan söylüyorsun dedi bana. O zaman o tatlı sohbet birden değişti. Sen dedi Türk olamazsın. Sen yalan söylüyorsun. Ama dedi, bak dedi Türkiye'den geldi benim babam. Dedesini Türkiye'de kestiler dedi. Onun için Türkleri sevmiyorum. Ya dedim olmaz öyle şey. Oldu tabii. Sizden de oldu, bizden de oldu. Bunları bırakalım, bir kenara koyalım. Lütfen gelin benim misafirim olun. Bu eski şeyleri unutalım. Yeni bir dünya yaratalım. Devamlı böyle çatışma halinde mi olacağız? Ama maalesef bizde de Onlarda da haklı olarak her iki tarafında. Tabii can ölünce, evlat acısı olunca kolay kolay unutulmuyor bunlar.
Doktor Abidin Bayraktaroğlu, Kasım 2003'te Lozan Mübadilleri Vakfı'nca İstanbul'da düzenlenen sempozyumda genel bir iyimserlik ve umut havası egemendi iki tarafın uzmanlarına, bilim adamlarına. Acaba bu tutum yalnızca seçkin aydın tabakada gözlenen bir eğilim mi? Sıradan insanlar da aynı tutumu benimsiyor mu? Atina Üniversitesi'nden öğretim üyesi ve yazar Doktor Herkül Milas.
Komşu ilişkisi farklı, ulus ilişkisi farklı şeyler. Yani birlikte mutlu yaşadık söylemi komşularla ilgili. Komşuyla iyi geçinebilirsin. Cemaat olarak farklı olabilir, ulus olarak çok feci olabilir. Yani bunlar farklı kavramlar, biz bunları karıştırıyoruz. İşler o kadar kolay değil. Yani böyle bir dost olduk, kardeş olduk deyip de yani öbür hafta her şey halledildi filan. Bunu böyle görmek hem biraz safça bir şey hem de tehlikeli. Bence yanlış bir şey. Yani biz bunun ne kadar derin olduğunu, nereye dayandığını, nereden kaynaklandığını, nasıl yeniden üretildiğini anlamazsak aşamayız. Dostluk kelimesine yeniden dönmek istiyorum. Ben uluslar arasında dostluk, kardeşlik gibi ilişkilerin gereğini görmüyorum. Gerekli olan yeni bir bakış. Dost olmak şart değil. Uyum içinde yaşamak şart. Yani komşuyla sürtüşme yaratmamak yeterli. İki ulusun dost olmasının anlamını ben çıkaramadım. Yunanlar aralarında dost değiller. Türkler aralarında dost değiller. Dostluk çok kişisel bir şey. Uluslar arasında iyi ilişkiler olur. O kadar. Biz duygusal olmayacak, biraz da romantik, acayip şeyler söylüyoruz. Dost, Yunanlarla Türkler dost olması, hatta onu da söyleyeyim, bana ırkçı bir yaklaşım gibi geliyor. Yani bu kavramların kullanımının arkasında bir şeyler gizli, bir rahatsızlık, ne aradığımızı bilmiyoruz ve çok duygusal bir yaklaşım görüyorum ben bunu.
Herkül Milas, İki Kere Yabancı dizisi, iki toplumda geride kalan azınlıklardan iki gençle, muhacirler ve mübadillerin torunlarının ötekini nasıl yorumladığı sorusunu arayacağımız yanıtlarla sürecek.